Deborah Milano'da likit farlar çıkmış. Işıltıları, metalik görünümleri çok hoşuma giden, dışından, ambalajın dışından baktığımda bayıldığım ürünler oldu. Daha sık kullanabileceğimi düşündüğüm için bu renkleri tercih ettim. üç numaralı olan yavru ağzı somon rengi gibi olan tonuyla dört numaralı olan yeşil tonunu tercih ettim. Kapatıcı aplikatörlerine benziyor. Işıltısı mükemmel ve bunlar sabitleniyorlar. Göz kapağımın üzerinde denemedim henüz. Elimin üzerine sürdüğüm, bu şekilde sürüp bıraktığım ürün bir süre sonrasında kurudu ve yerinden de temizlemeden oynamıyor kesinlikle. Kendi kendine çıkmıyor. Gerçekten çok güzel. Yanar döner değil ama bu metalik görünümü çok kararında olan bir far. Yeşil rengin dört numaranın duruşu da bu şekilde. Açık rengi iç tarafa, yeşil olanı biraz daha dış tarafa doğru kullanacağım. Ay, rengi çok güzel. Şöyle kesik uçlu küt bir fırçayla hafifçe dağıtacağım, çok karıştırmadan. Şimdi dağıttığımın üzerine birazcık daha arttırıyorum. Hafif de böyle göz kapağımı çok açmamaya çalışıyorum ki hemen bu şekildeyken kurusun, sabitlensin diye birazcık bekliyorum. Yeşilin tonu bu şekilde gördüğünüz gibi. Tavus kuşunun tüyleri arasında olan bir yeşil vardır ya, ona da benzettim ben. Çiğ de durmuyor. Günlükte de kullanılabilecek metalik bir tonda olduğunu da söyleyebilirim. Gözümün iç tarafından itibaren şöyle bu kısmı uygulayacağım. Ay, bu çok güzelmiş. İçeri doğru yeşille birleştireceğim. Evet, tam orta yerde böyle bir geçiş yaptım. İkisini birbirine geçiş yaptım. Yan taraftan yeşili, buradan baktığınızda da açık rengi görüyorsunuz şu anda. Alt tarafa da aynı şekilde yukarıda yaptığım gibi çok azıcık yeşilden dokundurdum ve dağıttım. Ve iç tarafa doğru da bu yine somon rengi olandan çok minimal uyguladım. Son görünümü bu şekilde ışıltıların. Kurumasına izin vermeniz gerekiyor çünkü sonrasında sabitleniyor. Bakın hiçbir şekilde şu anda elime bulaşma yapmıyor. Makyajımı tamamlayarak geri geldim. Üzerinden de epeyce zaman geçti. Göz kapağımda farların son duruşu bu şekilde sabitleniyorlar. Olduğu gibi kalıyorlar. Eğer ki sabitlenen likit farlardan hoşlanıyorsanız bir şans verilebilir. Metalik görünümleri, göz kapağımın üzerindeki durumları benim çok hoşuma gitti. Sizler ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Denediniz mi? Yorumlara bekliyorum.